Genel izleyici için uygundur.
Merhaba sevgili izleyiciler, baştan sona sağlık. Bugün de yine yepyeni sağlık haberleriyle karşınızda. Meme kanserinden bahsedeceğiz bu haberimizde size. Maalesef kadınlarda en sık görülen kanser türü. Üstelik 40 yaşın altında bile artık %16'sında görülebiliyor.
Bizde Türkiye Meme Hastalıkları Dernekleri Federasyonu'nun kayıt sistemindeki kayıtlara baktığımız zaman 40 yaş altı meme kanseri %16'ların üzerinde. Maalesef biz taramaya 40 yaşlarda başlıyoruz, mamografik taramalara ve o zamana kadar yaklaşık 100 hastanın 16'sını kaçırıyoruz. 20'li yaşlarla beraber kendi kendine muayeneyi ve farkındalığı öğretmek gerekiyor ve belli periyotlarda da muayeneleri aksatmamak gerekiyor.
Türkiye'de de dünyadakiyle aynı teknoloji meme cerrahisinde de kullanılıyor sevgili izleyiciler. Küçük kesilerle meme cerrahisi çok başarılı bir şekilde yapılıyor.
Meme cerrahisinde güncel konsept az ama öz cerrahi. Gerektiği kadar dokuyu çıkartmak, gerektiği kadar meme içerisinden alanı almak, koltuk altından minimum düzeyde lenf nodunu çıkarmak, mümkünse memenin korunduğu, eğer memenin parankiminin hepsini almak gerekiyorsa da mümkünse cildinin ve meme başının korunduğu cerrahiler ön planda.
Meme kanserinin tedavi sürecinde hastaya en uygun olan yöntemin belirlenmesi önem taşıyor.
Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser. Üzerinde dünyada en fazla çalışma yapılan, tedavi seçeneklerin her gün yenilendiği, kemoterapilerin rejimlerinden tutun, sürelerinden tutun, hedefe yönelik tedaviler, immünoterapiler, radyasyon onkolojisinin hakeza, bunlar da hasta için en uygun olan modalite neyse bir şema ve akış diyagramı çizmek çok önemli.
Baştan sona sağlık diyoruz ya sevgili izleyiciler, işte beyin cerrahisinden bahsedeceğiz size bu haberimizde. Beyin cerrahisinde de artık yeni teknolojiler ve yepyeni yöntemler sayesinde sadece küçücük bir delikten girilerek çok başarılı operasyonlar gerçekleşebiliyor.
Kafatasına sadece bir delik açılarak hidrosefali tedavisi yapılabilir. Yani bir implant yapmadan hidrosefali tedavisi. Hidrosefaliye neden olan eğer bir tümörse bu tümörden biyopsi yapılabilir, beyin omurilik sıvısı tahlile gönderilebilir. Yani çok avantajları olan bir yeni tekniğimiz daha var. Onu da yaygın olarak kullanmaya başladık.
Aslında günlük hayatımızda birçoğunun karşılaştığı normal belirtiler beyin tümörünün de belirtisi olabiliyor.
Daha önce hiç başı ağrımayan birinde ısrarlı bir baş ağrısı, yani her sabah uyandığında baş ağrısıyla uyanması, bu baş ağrısının künt basınç hissi şeklinde olması veya sadece bir noktaya lokalize olması gibi bir baş ağrısı, daha önce hiç olmadığı şiddette, hayatında hiç yaşamadığı şiddette bir baş ağrısı. Bu da mutlaka doktora gitmeyi gerektiren bir şey. Tümörün yerleştiği bölgeye göre de belirtiler ortaya çıkar. Mesela kol ve Bacağımızda güçsüzlük, görme netliğimizde bozulma gibi.
Aşırı kilo almak ve diyete rağmen zayıflayamamak da tümör belirtisi olabiliyor. Kilo problemi olan kişilerin diyet yapmadan önce mutlaka endokrinoloğa muayene olması önem taşıyor.
Kilolu olan bir kişi diyete başlamadan önce lütfen bir endokrinoloğa görünsün. Hormonal dengesizliklere girdiğimiz zaman bunun altında tanısı çok geciken bir Cushing hastalığı söz konusu olabilir.
Ritim bozukluğu genelde hastalar tarafından hissedilebilen bir rahatsızlık ama son yapılan çalışmalarda ritim bozukluğunun bir çeşidi maalesef hiçbir belirti vermeyebiliyor.
Kalbin elektriksel aktivitesinde bozulma. Kalp kendi elektriğini üretip ritimli bir şekilde kanı pompalar. Bundaki her türlü bozulma ritim bozukluğu olarak değerlendirilir.
Oldukça sık rastlanan atrial fibrilasyon belirtisi olmayan bir ritim bozukluğu.
Atrial fibrilasyon aslında en sık görülen ritim bozukluğu türü. Pandemiyle mücadele ettiğimiz bu yıllarda bazı tehlikeleri atlıyoruz tabii ki. Bunların başında da atrial fibrilasyon geliyor.
İşte bu ritim bozukluğu maalesef vücutta inmeye sebep olabiliyor.
Çok önemli bir ritim bozukluğu. Çünkü insanlar bunu fark etmeyebiliyorlar. Kalp içinde pıhtılar oluşup o pıhtıları atıp felçle sonuçlanabiliyor. Ve etrafımızda gördüğümüz felç vakalarının 1/4'ünden sorumlu olan atrial fibrilasyon.
Atrial fibrilasyon tedavisi mümkün olan bir hastalık.
Öncelikle kan sulandırıcı ilaçlarla inme riskini önlemek gerekiyor ama bunun dışında atrial fibrilasyon ataklarını da önlemek ikinci çözüm. Bu ikinci çözümde de ritim bozukluğu ilaçları kullanılıyor. Ritim bozukluğu ilaçlarıyla atrial fibrilasyon ataklarını önleme ihtimalimiz %50-60 kadar. Geri kalan hastalarda da kateter ablasyon denen bir yöntemle anjiyoya benzer ama daha uzun, biraz daha riskleri olan bir yöntemdir. Bacak damarlarından girerek ritim bozukluğuna yol açan yerleri radyofrekans dalgasıyla veya kriyoablasyon dediğimiz dondurma yöntemiyle yok edip %80 hastayı da bu şekilde atrial fibrilasyondan kurtarmak mümkün.
Yani inme inmeden müdahale edilirse aslında hocam hastalık tedavi edilebiliyor.
Evet, atrial fibrilasyon tedavi edilebilen bir hastalık.
Bu haberimiz erkekleri çok yakından ilgilendiriyor. Erkeklerde en sık görülen prostat kanseri artık Türkiye'de direkt tümöre uygulanan elektrik tedavisi sayesinde tek seansta tedavi edilebiliyor.
Prostat kanseri dünyada erkeklerde ikinci sıklıkla görülen bir kanser türüdür. Prostat böyle yumruğum gibi olsun. Bir yerinde tümörü artık o multiparametrik MR ve biyopside görüyoruz. İşte o bölgeyi fokal tedaviyle yok ediyoruz ama prostatın başka bir yerine etki etmiyor. O yüzden de yan etkiler olmuyor.
Gelişen teknoloji sayesinde operasyon sonrası günlerce hastanede yatmak gerekmiyor.
Anestezi altında oluyor. Ameliyat gibi de değil. Nasıl biz biyopsi alıyoruz o şekilde.
Yatış gerektiriyor mu hocam?
Sabah olursa akşam gidebilir ama öğleden sonra oluyorsa bir gece yatırıyoruz.
Maalesef kötü huylu tümörler, yani kanser tümörleri belirti vermeyebiliyor sevgili izleyiciler. Dolayısıyla özellikle ailede kanser öyküsü olan erkekler mutlaka 20 yaştan itibaren üroloji kontrolüne gözükmeli.
İyi huylu prostat büyümesi idrar yapmakta zorlanma, gece idrara gitme o zaman kendini gösteriyor ama kötü bir belirti vermiyor ama iyi belirti veriyor.
Erken tanı için üroloji muayenelerini ihmal etmemek gerekiyor.
Her erkek 40 yaşından sonra mutlaka üroloji muayenesine gitmesi gerekiyor. Ama hastanın birinci derece akrabalarında prostat kanseri varsa onlarda olma olasılığı çok yükseliyor.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.